İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde, eski apartmanların gölgesinde mütevazı bir hayat süren on yedi yaşındaki Kerem, her sabah gün doğmadan uyanırdı. Küçük yaştan beri babasını kaybetmiş, annesiyle birlikte geçinmek için okul dışındaki zamanlarında semt pazarında çalışıyordu. Yırtık kot pantolonu, solmuş kazağı ve eskimiş çantasıyla Kerem, İstanbul'un en prestijli liselerinden birine tam burslu olarak kabul edilmişti. Her gün iki otobüs değiştirerek gittiği bu okulda servet sahibi ailelerin çocukları arasında sıradan bir öğrenci gibi görünmeye çalışıyordu. Ancak Kerem'in sıradan olmayan bir özelliği vardı. Rakamlarla olağanüstü bir bağı, matematiğe karşı doğuştan gelen bir yeteneği. Okulun matematikçisi Profesör Tahsin bilgisiyle olduğu kadar acımasızlığıyla da tanınıyordu. Üniversiteden akademik kariyerini yarıda bırakıp bu elit liseye öğretmen olarak gelen Tahsin Bey, başarısız öğrencileri sınıfın önünde küçük düşürmekten çekinmezdi. Parlak ciltli takım elbiseleri, pahalı saatleri ve kibirli tavırlarıyla öğrenciler arasında korku salmıştı. Özellikle burslu öğrencilere karşı sert tutumu dikkat çekiyordu. Sanki onların varlığı kendi hayallerindeki başarısızlığını hatırlatıyor gibiydi. O soğuk Aralık sabahı Profesör Tahsin sınıfa her zamankinden daha gergin bir yüz ifadesiyle girdi. Elinde yeni bir kitap vardı. Çözülemeyen matematik problemi. Gözleri sınıfı taradı ve durduğu noktada Kerem'i gördü. Dudaklarında alaycı bir tebessüm belirdi. Bugün sizinle paylaşacağım problem, dünyanın en saygın matematikçilerinin bile çözemediği bir denklem. Bakalım içinizden biri bizi şaşırtabilecek mi? Dedi, gözlerini doğrudan Kerem'e dikerek. Sizce bu hikaye nereye kadar ulaştı? Hangi şehirden veya ülkeden izliyorsunuz? Yorumlara yazın. İstanbul'dan İzmir'e, Ankara'dan Van'a kadar hikayelerimizin nerelere ulaştığını görmek istiyoruz. Profesör Tahsin, kara tahtaya karmaşık bir denklem yazmaya başladı. Her tebeşir darbesiyle sınıftaki gerilim artıyordu. Öğrencilerin çoğu daha denklem tamamlanmadan umutlarını kaybetmişti. Tamamlandığında tahtada duran şey sadece bir matematik problemi değil, adeta bir bilmeceydi. Katmanlı integraller, karmaşık sayılar ve cebirsel yapılar bir aradaydı. Bu, Nakamura denklemi olarak bilinen bir problemdir, dedi Profesör Tahsin, sınıfa dönerek. yirmi yıldır çözüm bekliyor. Üniversite seviyesinde bile nadiren öğretilir. Sınıfta derin bir sessizlik hakimdi. Öğrencilerin yüzlerindeki şaşkınlık ve korku Tahsin Bey'in egosunu okşuyor gibiydi. Gözleri yeniden Kerem'e döndü.
Kerem, belki de siz çözmek istersiniz. Nihayetinde bursuyla övünen bir öğrencimizsiniz. Görelim bakalım bu burs gerçekten hak edilmiş mi? Kerem yerinden yavaşça kalktı. Sınıf arkadaşlarının bakışlarını ensesinde hissedebiliyordu. Bazıları gizlice sırıtıyor, bazıları ise tedirgin bir şekilde onu izliyordu. Annesi Sevgi Hanım'ın her sabah uğurlarken söylediği sözleri hatırladı. Kerem, senin zihnin bizim en değerli hazinemiz. Onu kimsenin küçümsemesine izin verme. Tahtaya yaklaştığında kalbinin hızla attığını hissetti. Profesörün uzattığı tebeşiri aldı. Ellerinin titremesini önlemek için derin bir nefes aldı. Tahtadaki denkleme baktığında rakamların ve sembollerin zihninde adeta dans etmeye başladığını hissetti. Bu onun için yeni bir duyguydu. Sanki matematik ona bir hikaye anlatıyordu. İlk hamlesi yavaş ve tereddütlüydü. Profesör Tahsin kollarını kavuşturmuş, alaycı bir gülümsemeyle izliyordu. "Acele etmeyin, tüm gün vaktimiz var," dedi. Sınıfın gülüşmelerine neden olarak. Kerem derin bir nefes daha aldı. Pazarda çalışırken hesapları hızlıca yapabilmesini sağlayan o özel yeteneği şimdi ona rehberlik ediyordu. Elindeki tebeşir artık daha kararlı hareket ediyordu. Denklemin bir köşesinden başlayarak adım adım ilerlemeye başladı. İlk on dakika geçtiğinde Profesör Tahsin'in gülümsemesi yavaş yavaş solmaya başlamıştı. Kerem'in yaklaşımı alışılmadıktı. Klasik çözüm yöntemlerini izlemiyor, kendi geliştirdiği bir yol izliyordu. yirmi dakika sonra sınıftaki fısıltılar kesilmiş, herkes sessizce Kerem'in hareketlerini izliyordu. "Bu yaklaşım doğru değil," diye müdahale etti profesör. "Yanlış yoldasınız." Kerem duraksamadı, sadece kısaca başını sallayarak devam etti. "İzninizle hocam, biraz daha zaman," dedi sakin bir sesle. otuz dakika dolduğunda tahtanın yarısı Kerem'in hesaplamalarıyla dolmuştu. Profesör Tahsin'in yüzü artık endişeli bir ifadeye bürünmüştü. Sınıftaki atmosfer değişmiş, şaşkınlık ve hayranlık karışımı bir duygu hakim olmuştu. Kerem'in zihni tamamen odaklanmıştı. Artık sınıfta olduğunu bile unutmuştu. Sadece o ve matematik vardı. Tebeşir tahtada dans ediyor, semboller ve rakamlar bir örüntü oluşturuyordu. Şimdi tahtanın önünde adeta farklı bir kişiydi. Güvenli, kararlı ve kendinden emin. Bu, bu mümkün değil, diye mırıldandı Profesör Tahsin, Kerem'in ilerleyişini gördükçe. Yüzündeki ifade artık tamamen değişmişti. Alaycı gülümsemesi gitmiş, yerini şaşkınlığa bırakmıştı.
kırk beş dakikalık ders saati sonuna yaklaşırken Kerem son işlemleri yapıyordu. Tahtanın sonunda denklemi sadeleştirmiş ve çözüme ulaşmıştı. Son tebeşir darbesiyle sonucu daire içine aldı. Sınıfa derin bir sessizlik çökmüştü. Profesör Tahsin ağzı hafifçe açık, gözleri kocaman olmuş bir şekilde tahtaya bakıyordu. Çözümü kontrol etmek için öne doğru adım attı, eliyle çenesini ovuşturarak hesaplamaları inceledi. Bu, bu doğru, dedi sonunda sesi neredeyse fısıltı gibi çıkarak. Siz, siz Nakamura denklemini çözdünüz. Zil çaldığında kimse yerinden kımıldamadı. Profesör Tahsin Kerem'e baka kalmıştı. Gözlerindeki şok ifadesi giderek yerini başka bir duyguya bırakıyordu. Gurur mu, pişmanlık mı, belki ikisi birden. Kerem'in Nakamura denklemini çözdüğü haberi okulda hızla yayıldı. Koridorlarda fısıltılar dolaşıyor, kantine girdiğinde bakışlar ona çevriliyordu. Dün sadece yırtık ayakkabılarıyla tanınan fakir çocuk, bugün bir matematik dehası olarak anılıyordu. Ancak Kerem için hayat değişmemişti. Okul sonrası hala pazara koşuyor, annesine yardım etmek için saatlerce çalışıyordu. Olaydan üç gün sonra Profesör Tahsin onu ofisine çağırdı. Kerem, öğretmenin küçük ve kitaplarla dolu odasına girdiğinde onu beklenmedik bir şekilde sakin ve düşünceli buldu. Masasının üzerinde açık duran bilimsel dergiler ve makaleler vardı. "Otur Kerem," dedi, her zamankinden daha yumuşak bir sesle. "Senin çözümünü birkaç meslektaşımla paylaştım. Hepsi etkilendiler. Bu çözüm basit bir öğrenci başarısının ötesinde. Bu matematiğe önemli bir katkı." Kerem ne diyeceğini bilemedi. Tahsin Bey'in gözlerindeki samimiyet onu şaşırtmıştı. "Nereden öğrendin bu yaklaşımı? Kim öğretti sana?" "Kimse öğretmedi hocam," dedi Kerem dürüstçe. "Sayıları görüş şeklim ya farklı. Küçükken pazarda annemle çalışırken hesapları kafamda yapabiliyordum. Zamanla sayılar benim için arkadaş gibi oldu." Profesör Tahsin masasından kalktı ve pencereye doğru yürüdü. Okul bahçesine bakan manzarayı izlerken uzun bir süre sessiz kaldı. "Ben de senin gibiyim," dedi sonunda, "ya da öyleydim. Matematikle aramdaki o özel bağı kaybettim. Akademik kariyer, prestij, statü peşinde koşarken matematiğin gerçek güzelliğini unuttum."
Kerem, öğretmeninin bu ani açılımı karşısında şaşkındı. Profesör devam etti. yirmi yıl önce üniversitedeyken büyük keşifler yapacağıma inanıyordum. Ancak başarısızlıklar, rekabet ve hayal kırıklıkları beni değiştirdi. Akademiyi bırakıp buraya geldim ve sanırım öfkemi, kırgınlığımı öğrencilerime yansıttım, özellikle sana. Odada ağır bir sessizlik hakimdi. Kerem öğretmeninin itirafını sindirmeye çalışıyordu. Bu adam onu haftalarca küçük düşüren kişiydi. Ama şimdi karşısında farklı biri duruyordu. Kırılgan, dürüst ve pişman. Çözümünü bilimsel bir dergiye göndermek istiyorum, dedi Profesör Tahsin. Ve seni üniversitedeki birkaç akademisyenle tanıştırmak istiyorum. Senin gibi bir yetenek desteklenmeli. O akşam eve dönerken Kerem'in aklı karma karışıktı. Pazardan aldığı sebzeleri taşırken Profesör Tahsin'in sözlerini düşünüyordu. Evlerine ulaştığında her zamanki gibi annesi kapıda onu bekliyordu. Sevgi Hanım, oğlunun yüzündeki ifadeyi görünce hemen anladı bir şeylerin değiştiğini. "Ne oldu oğlum? Gözlerinde bir ışık var," dedi fileler elinden alırken. Kerem, annesine her şeyi anlattı. Denklem olayını, Profesör Tahsin'in itirafını ve teklifini. Sevgi Hanım gözleri dolu dolu oğlunu dinledi. "Biliyor musun," dedi. "Baban da sayılarla arası çok iyi olan bir adamdı. Mühendislik okumak isterdi ama imkanları yoktu. Her zaman senin içindeki o cevheri gördü. Bizim oğlumuz benim yapamadıklarımı yapacak derdi." O gece Kerem uzun süre uyuyamadı. Yatak odasının tavanına bakarak hayatının alabileceği yeni yönü düşündü. Bir yandan heyecanlı, bir yandan tedirgin hissediyordu. Ertesi gün okula gitmek için hazırlanırken çantasına ekstra bir defter koydu. Bu deftere yıllardır çözdüğü matematik problemlerini, geliştirdiği teorileri yazıyordu. Belki de artık bunları paylaşmanın zamanı gelmişti. Okula vardığında onu beklenmedik bir durum karşıladı. Müdür onu ofisine çağırmıştı. Odaya girdiğinde Profesör Tahsin'in yanında iki yabancı adamı gördü. Biri ülkenin en prestijli üniversitesinin matematik bölüm başkanıydı. Diğeri ise uluslararası bir bilim vakfının temsilcisiydi. "İşte bu Kerem," dedi Profesör Tahsin belirgin bir gururla. "Size bahsettiğim öğrenci." Toplantı boyunca Kerem'in çözümünün ayrıntıları tartışıldı. Üniversite profesörü onun yaklaşımının sadece Nakamura denklemini çözmekle kalmayıp yeni bir matematik dalına kapı açabileceğini düşünüyordu. Vakıf temsilcisi ise Kerem'e tam burslu üniversite eğitimi ve araştırma fonu teklif ediyordu.
Ancak bir şartımız var, dedi üniversite profesörü. Önümüzdeki ay İsviçre'de düzenlenecek uluslararası matematik olimpiyatında ülkemizi temsil etmen. Senin yeteneğin dünya çapında tanınmayı hak ediyor. Kerem bu teklif karşısında donup kalmıştı. İsviçre, olimpiyat, dünya çapında rekabet, bunlar pazarda sebze satan bir çocuğun hayal bile edemeyeceği şeylerdi. Ben, ben bilmiyorum dedi tereddütle. Annem, evimiz, sorumluluklarım. Profesör Tahsin öne adım attı. Kerem, bu senin hayatını değiştirebilir. Sadece senin değil, annenin hayatını da. Kerem pencereden dışarı baktı. Okul bahçesindeki öğrencileri izledi. Hepsi kendi dünyalarında, kendi sorunlarıyla uğraşıyordu. Ve o an kendisinin de onlardan biri olduğunu, aynı zamanda da çok farklı olduğunu hissetti. Tercih yapması gerekiyordu. İsviçre'nin Lozan kentindeki kongre merkezinin büyük salonu, dünyanın dört bir yanından gelen genç matematikçilerle doluydu. Renkli bayraklar, heyecanlı öğrenciler ve gergin eğitmenler arasında Kerem ve Profesör Tahsin, Türk delegasyonunun bir parçası olarak oturuyorlardı. Kerem'in üzerinde hayatında ilk kez giydiği takım elbise vardı. Kolundaki saat, Sevgi Hanım'ın ona uğurlu gelsin diye verdiği babasından kalan tek hatıraydı. Olimpiyatın ilk günü tanışma ve açılış seremonisiyle geçmişti. İkinci gün ise asıl rekabetin başladığı gündü. Yarışmacılar beş zorlu matematik problemiyle karşı karşıya kalacaklardı. Her problem farklı matematik dallarının derinliklerini test ediyordu. Kerem salona girerken kalbinin hızla attığını hissediyordu. Etrafındaki diğer yarışmacılar dünyanın en prestijli okullarında eğitim görmüş, özel hocalarla çalışmış elitlerdi. Onlarla kıyaslandığında kendisi sadece doğuştan gelen bir yeteneğe sahip pazarcı çocuğuydu. "Kendin ol," dedi Profesör Tahsin, onun omzuna dokunarak. "Sayılarla kurduğun o özel bağı hatırla. Buradaki herkes formülleri ezberlemiş olabilir ama matematik sadece formüllerden ibaret değil. O bir sanat, bir dil, bir hikaye." Sınav başlamak üzereyken Kerem son kez İstanbul'u düşündü. Annesinin evdeki küçük televizyondan olimpiyatı izlemeye çalışacağını biliyordu. Semt pazarındaki esnaflar, komşular, okul arkadaşları hepsi onun başarısını bekliyordu. Bu düşünce omuzlarındaki yükü artırıyordu. Sınav kağıtları dağıtıldı. Kerem problemi okuduğunda zihni hemen odaklandı. İlk soru karmaşık analiz üzerineydi. Kalemini eline alıp çözüme başlarken etrafındaki dünya yavaşça kayboldu. Artık sadece o ve matematik vardı. İlk üç saatte beş problemden üçünü çözmüştü.
Çözümleri kendine has yöntemlerle, sezgilerine güvenerek buluyordu. Diğer yarışmacıların standart yaklaşımlarından farklı olarak Kerem'in çözümleri orijinalite taşıyordu. Dördüncü probleme geçtiğinde zorluğun arttığını hissetti. Bu, topoloji alanında derin bir problemdi ve Kerem'in daha önce hiç karşılaşmadığı kavramlar içeriyordu. Terlediğini hissetti. Saatine baktığında kalan zamanın giderek azaldığını gördü. Etrafındaki yarışmacılar hızla yazıyor, siliyordu. Birden panik hissetti. Ya başaramazsa, ya herkesi hayal kırıklığına uğratırsa? Gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Pazarda çalıştığı günleri hatırladı. Sebzeleri tartan, paraları sayan, hesapları kafasında yapan o küçük çocuğu. Sayılarla kurduğu o saf, sade ilişkiyi. Matematik onun için her zaman bir zorunluluk değil, bir tutku olmuştu. Gözlerini açtığında probleme farklı bir açıdan bakmaya karar verdi. Standart yaklaşımları bir kenara bırakıp kendi sezgisel yöntemlerini kullanmaya başladı. Kağıdın kenarlarına küçük diyagramlar çiziyor, semboller ve şekiller arasında bağlantılar kuruyordu. Bu, akademik kitaplarda öğretilenlerden çok farklı bir yaklaşımdı. Son yarım saate girildiğinde dördüncü problemi çözmeyi başarmıştı. Ancak beşinci problem belki de en zorlu olanıydı. Sayılar teorisi ve cebirsel geometrinin kesişiminde neredeyse çözülemez görünen bir problem. Kerem problemi okudu, tekrar okudu ve düşünmeye başladı. on dakika kala çözümün ilk ipuçlarını yakaladı. Hızla yazmaya başladı, zamanla yarışıyordu. Beş dakika kala çözümün ortasındaydı. Kalemi kağıt üzerinde adeta uçuyordu. Son bir dakika diye anons yapıldı. Kerem son işlemleri yapıyordu. Tüm salonda gergin bir sessizlik hakimdi ve tam süre bitiminde son çizgiyi çekti. Beş problemi de çözmüştü. Kağıtlar toplandıktan sonra değerlendirme süreci başladı. Yarışmacılar bekleme salonunda gergin bir şekilde sonuçları bekliyordu. Kerem pencere kenarında oturmuş Lozan Gölü'nü izliyordu. Profesör Tahsin yanına geldi ve sessizce oturdu. "Nasıl hissediyorsun?" diye sordu. "Bilmiyorum," dedi Kerem dürüstçe. "Elimden geleni yaptım. Ama diğerleri, onlar bu tür yarışmalar için yıllarca eğitim aldılar." Profesör Tahsin gülümsedi. "Bazen en iyi öğretmen hayatın kendisidir. Sen pazarda öğrendiğin pratik matematiği akademik teorilerle birleştirdin. Bu, kitaplardan öğrenilemeyecek bir beceri."
Sonuçların açıklanmasına bir saat kala jüri üyelerinden biri Kerem'i özel bir görüşmeye çağırdı. Profesör Tahsin de onunla birlikte davet edildi. Küçük bir toplantı odasında üç jüri üyesi onları bekliyordu. Yüzlerindeki ifade ciddiydi. "Sayın Kerem," dedi jüri başkanı, "sizin çözümlerinizi inceledik. Özellikle beşinci problem için kullandığınız yaklaşım olağanüstü." Kerem ne diyeceğini bilemedi. Jüri üyeleri birbirlerine baktılar. "Ancak bu yaklaşım bilinen matematik teorileriyle açıklanamıyor," diye devam etti başkan. "Siz yeni bir teori mi geliştirdiniz?" Kerem tereddüt etti. "Ben sadece gördüğüm şeyi yazdım. Sayılar bana bir yol gösterdi, ben de takip ettim." Jüri üyeleri tekrar birbirlerine baktılar. İçlerinden biri, genç bir profesör, heyecanla öne eğildi. "Bu, yeni bir matematiksel yaklaşımın başlangıcı olabilir. Beşinci problemi çözen sadece üç yarışmacı var ve sizinki tamamen özgün bir yöntem." E, toplantıdan sonra Kerem ve Profesör Tahsin sessizce bekleme salonuna döndüler. Kerem'in zihni karmakarışıktı. Onun doğal bulduğu şey dünyanın önde gelen matematikçileri için yeniydi. Bu gerçek hem korkutucu hem de heyecan vericiydi. Sonuçların açıklanma zamanı geldiğinde büyük salon tekrar doldu. Ülke bayrakları altında oturan delegasyonlar gergin bir şekilde bekliyordu. Jüri başkanı kürsüye çıktı ve konuşmaya başladı. "Bu yılki olimpiyatta olağanüstü yetenekler gördük. Ancak bir yarışmacı var ki sadece doğru cevapları bulmakla kalmadı, matematik dünyasına yeni bir bakış açısı da sundu." Salon sessizleşti, herkes dikkatle dinliyordu. "Altın madalya ve bu yılın özel ödülü Türkiye'den Kerem Yılmaz'a gidiyor." Salon alkışlarla inledi. Kerem şok içinde yerinden kalktı. Bacakları titreyerek kürsüye doğru ilerledi. Altın madalya boynuna asılırken gözleri yaşlarla doldu. O anda İstanbul'daki küçük evlerini, pazardaki tezgahı, annesinin gururlu yüzünü düşündü. Bu hikayeyi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin gibi değerli izleyicilerimiz sayesinde hikayelerimiz daha çok kişiye ulaşıyor. Eğer bu tarz gerçek hayattan alınmış etkileyici hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni bir ilham verici hikaye ile karşınızda olacağız. İstanbul'a döndüklerinde Kerem ve Profesör Tahsin'i havaalanında küçük bir kalabalık karşıladı. Sevgi Hanım gözyaşları içinde oğluna sarıldı.
Mahalle esnafı, okul arkadaşları ve öğretmenleri oradaydı. Yerel gazeteler "Pazarcı çocuktan dünya matematikçisi" başlıklarıyla olayı duyurmuştu. Kerem'in hayatı artık tamamen değişmişti. Olimpiyat sonrası dünyanın en prestijli üniversitelerinden teklif yağdı. Hem kendisi hem de annesi için yeni bir hayat başlıyordu. Ancak Kerem tüm bu değişim içinde köklerini unutmamaya kararlıydı. Bir pazar günü Profesör Tahsin onu ziyarete geldi. Sevgi Hanım'ın ikram ettiği çayları içerken balkonda oturuyorlardı. İstanbul'un silüeti önlerinde uzanıyordu. "Ne düşünüyorsun?" diye sordu profesör. "Harvard mı, M I T mi, yoksa Princeton mı?" Kerem düşünceli bir şekilde çayını karıştırdı. "Aslında burada kalmak istiyorum. İstanbul Üniversitesi'nden de teklif aldım." Profesör Tahsin şaşırmıştı. "Ama dünyanın en iyi okulları seni bekliyor." "Biliyorum," dedi Kerem sakin bir sesle. "Ama burası benim evim. Burada öğrendiklerimi burada paylaşmak istiyorum. Benim gibi olan diğer çocuklara ulaşmak, onlara ilham vermek istiyorum." Profesör Tahsin, Kerem'in gözlerindeki kararlılığı gördü. Bu artık o ürkek, çekingen çocuk değildi. Karşısında kendi yolunu çizmiş genç bir adam duruyordu. "Anlıyorum," dedi yumuşak bir sesle. "Ve sanırım haklısın. Bazen en değerli şeyler kendi topraklarımızda filizlenir." Bir yıl sonra İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde Kerem Yılmaz Matematik Akademisi adında küçük bir merkez açıldı. Burada ekonomik durumu iyi olmayan yetenekli çocuklara ücretsiz matematik eğitimi veriliyordu. Kerem, üniversite eğitimine devam ederken boş zamanlarında bu merkezde ders veriyor, kendi deneyimlerini paylaşıyordu. Akademinin açılış gününde Sevgi Hanım oğlunun yanında gururla duruyordu. Artık semt pazarında çalışmıyor, akademinin idari işleriyle ilgileniyordu. Gözlerindeki mutluluk, yıllarca çektiği zorluklardan sonra nihayet huzur bulduğunu gösteriyordu. Kerem, açılış konuşmasında şunları söyledi. "Matematik benim için sadece sayılar ve formüller değil, hayatı anlama biçimiydi. Her problemin bir çözümü olduğuna inanıyorum. Matematik problemlerinin de, hayat problemlerinin de. Bugün burada sizinle bu inancı paylaşmak istiyorum." Dinleyiciler arasında Profesör Tahsin de vardı. Artık emekliliği yaklaşmıştı ama genç matematikçilerle çalışmaya devam ediyordu. Kerem'in konuşmasını dinlerken kendi hayatını düşündü.
Nasıl da yanlış değerlerle, yanlış motivasyonlarla hareket etmişti ve nasıl da bir öğrencisi ona hayatın gerçek anlamını hatırlatmıştı. Törenin sonunda Kerem ve Tahsin Bey akademinin küçük bahçesinde yan yana durdular. Önlerinde merakla matematik dünyasını keşfetmeye hazır çocuklar vardı. Bu çocukların her biri potansiyel bir Kerem'di. "Bazen," dedi Profesör Tahsin, "öğretmek için geldiğimiz yerde en çok öğrenen biz oluyoruz." Kerem gülümsedi ve bazen imkansız görünen denklemlerin çözümü bize en beklenmedik yerlerden gelir. O gün İstanbul'un o mütevazı semtinde sadece bir matematik akademisi değil, umudun, inancın ve potansiyelin sembolü olan bir kurum doğdu. Kerem'in hikayesi artık sadece bir başarı öyküsü değil, topluma geri vermenin ve kendi köklerine bağlı kalmanın da hikayesiydi. Her akşam evine dönerken boğazın sularına bakıyor ve düşünüyordu. Bazen hayatın en zorlu denklemleri, en sade çözümleri getirir. Önemli olan asla vazgeçmemek ve kendi içimizdeki dehaya inanmaktır.